Özçelik İş Sendikası İskenderun Şube Başkanı ve Hak İş Hatay İl Başkanı Mehmet Güngör ve yönetimi İskenderun basın mensuplarını yeni hizmete giren Özçelik İş Sendikası binasında ağırladı.
Evet Veysel Bey'in. Ee, muhasebe müdürümüzün odası.
Eyvallah abi.
Muhasebe odamız. Yönetici odası yine. Ee, teşkilat sekreterimizin odası. İşte su depomuz var, enerji odalarımız var. Yine alt bodrumda çok güzel şekilde dizayn ettik ve kullanıyoruz.
Yeni binayı basın mensuplarına gezdiren Başkan Mehmet Güngör, yıllardır özlemini çektiğimiz otoparkıyla, mescidiyle, yemekhanesiyle yeni binamızda Özçelik İş Sendikası'nı temsil edeceğimiz için mutluyuz dedi.
Büyük mutluluk ve keyif duyuyorum. Öncelikle heyecanlıyım. Hakkınızı helal edin. Çünkü e, yıllardır özlemini çektiğimiz otoparkından mescidine, yemekhanesinden toplantı salonlarına, yaklaşık yüz kişilik konferans salonumuza varana kadar bu yeni binamızda inşallah bölgemizin ve Türkiye'nin değeri olan Özçelik İş Sendikası'nı temsil edeceğiz. Öncelikle Genel Başkanımın, Genel Merkez Yöneticilerimiz sizlere çok selamı var. Ben bu binada yapımında emeği geçen, başta Genel Başkanım, Genel Merkez Yöneticilerim, şube yöneticilerim, daha da özellikle emekçi arkadaşlarımızın da burada çok katkısı var. Sonuçta onların aidatlarıyla bu işler yapılıyor. Onlara da huzurlarınızda bir daha teşekkür ediyorum. Her gelen misafirlerimize söylüyorum. Özçelik Sendikası bir değerdir bu ülke için. Hiçbir siyasetin, hiçbir kişilerin arka bahçesi olmadığımızı daha önce ifade ettim, bir daha ifade ediyorum. Kaldı ki yönetimdeki arkadaşların e, kimliklerine baktığınızda bu çok sesliliğin, bu farklı görüşlerin bir araya gelmesi gerçekten bir tesadüf değil, bir başarı. Söyleyeceklerim şu. Bu bina sadece Mehmet Güngör'ün, Özçelik İş Sendikası'nın, efendim burada şube yöneticileri odası değil. Bu makam sizlerin makamı. İskenderun'un, bu bina İskenderun'un hizmetinde. Konferans salonlarımızdan işte mescidimize varana kadar, yemekhanesine varana kadar nasıl bir program arzuluyorsanız buyurun, sadece bir telefon kadar yakınız. Ben tekrardan size teşekkür ediyorum. Özellikle Özçelik İş Sendikası'nın haberlerini günü günde yaptığınız için, yaptığımız hizmetleri topluma anlattığınız için bir daha minnettarım. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hak İş Genel Başkan Yardımcısı ve Özçelik İş Sendikası Genel Başkanı Yunus Değirmenci'nin de telefon konferansıyla katıldığı toplantıya basın mensuplarına teşekkür ederek yeni yapılan binanın İskenderun bölgesine anasının ak sütü gibi helal olduğunu söyledi. İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Rızkullah Terbiyeli de yaptığı konuşmada şu sözlere yer verdi.
Çünkü daha önceki binalarını ben çok gördüm. Hakikaten çok zor şartlar altında Çalışıyorlardı. O binayı bırakıp zannedersem sosyal sigortanın orada yeni bir şey yaptılar. Çalışmalarını orada devam ettiler ama orada da sıkıntı içindelerdi. Bir türlü toplantı yapma olanakları yoktu, salonları yoktu. Ve bugüne kadar Çelik İş'in İskenderun'da İsdemir olsun veya diğer çelik sendikalarında olsun yaptığı sözleşmelerde önce işçiyi düşündü, sonra sendikayı düşündü. Buna ben şahit oldum ve yapılan büyük grevde de Çelik İş'in büyük katkısı oldu tahmin ediyorum. Tabii biz içinde olmadığımız için dışarıdan duyuyoruz bunları. Yine bundan sonraki çalışmalarında da kendilerine başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.